Biz enjeksiyon yaparken bu hareket eden kısım kediyi sıkıştırma yarıyor. Siz özellikle bu alana koyacaksınız. Bu alanda yayan çeşitli şekillerde sıkıştırma eylemleri yaparak çok vahşi, hırçın, saldırgan olan kedileri bu şekilde kontrol altına alabilirsiniz. Şimdi bir bakalım. Arkadaşımız yerleştirsin. Evet. Buraya aynı şekilde. Evet. Yukarı kaldır. Heh, al o şekilde içeri. Bırak. Evet. Kedinin daha sonra buraya yerleştirdikten sonra sürgülü bir teli var. Bunu buraya kapatıyorsunuz ve bu şekilde buraya sıkıştırma mandalıyla bu şekilde de bunu kullanabilirsiniz. Bakın şu anda kediyi ben sıkıştıracağım. Dar bir alana hapsettim. Şu gözler var ya, her biri mesela enjeksiyon işleminde aralıklardan yararlanacağız. Şöyle gidiyoruz mesela. Sonra kendinize çekiyorsunuz. Bakın. Evet. Yavaş yavaş. Evet. Yavaş yavaş. Fazla gitmeden. Evet. Kediyi ne yaptık? Buraya sıkıştırdık. Şu anda hareketsiz. Ters çevirelim bunu. Evet.
Şu an hayvan
Evet. Şu anda rahatlıkla ben enjeksiyon falan yapabilir miyim burada? Mesela git şey var, orada bir kanül var. Kanül getirin bakın. Mesela gerek yok, sonra yaparız. Şimdi zaaf vermeyelim. Zaten bakın şu anda hareket yeteneğini ne yaptı? Kaybetti. İstersem şuradan derisini çekip, evet, buradan da ne yapabilirim?
Tam enjeksiyon.
Enjeksiyon yapabilirim. Evet. Kedilerin enjeksiyon kafesiyle zapturaptı bu şekilde gençler. Evet.